Herkese merhaba. Geleceğin Ekranı projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz podcast serimize hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Caner Sarıoğlu. Hoş geldiniz Caner Hocam.
Hoş gördük. Merhabalar.
Klasik bir soruyla başlayalım aslında. Caner Sarıoğlu kimdir? Neler yapar?
Evet, <laughs> bu klasik soru aslında benim <laughs> en sevmediğim sorulardan biri çünkü kendisini çok fazla anlatabilen birisi değilim. Kısaca bahsetmek gerekirse Samsun doğumluyum. Sinop Üniversitesi sınıf öğretmenliği mezunuyum. Urfa'da göreve başladım. Ardından Çorum'da ve şimdilerde de Ordu'da yine bir köy okulunda görevime devam ediyorum. Kısaca bu şekilde, tabii yine ayrıntılı bakmak isteyen yazdığınız zaman çeşitli bilgiler çıkacaktır.
Zaten sizi yaptıklarınız, icraatlar ve birazdan aslında konuşacaklarımız biraz da sizi tanımlayacak. Ben bilmeyenler için öyle dijital alanda özellikle 20. yüzyılın böyle eğitim metodolojileri ve teknikleriyle de aslında bir yandan öğretmenlerin yoğunlukla takip ettiği bir Caner hocamız var. Biz aslında şu an kendisiyle biraz daha bu konuları da konuşacağız. Hocam öncelikle dijital medya konusundan giriş yapmak istiyorum. Dijital medyada insanlar sizi yoğunlukla takip ediyor ve belki de derslerinizde, sınıflarınızda uyguladığınız bu yöntemleri, metotları uyguluyor kendi sınıflarında. Burada eğitmen olmak nasıl bir duygu, ne tür etkileri mevcut?
Şimdi şöyle bir durum var. Dijital medya dediğimiz sınırsız, gerçekten sınırı olmayan, uçsuz bucaksız bir dünya. İçine girdiğinizde kendini kaybedebileceğiniz bir dünya. Ve aslında baktığınız zaman da en güzel tarafı dijital medyanın sınırları kaldırmış olması. Çünkü şöyle bir durum var. Ben sınıfımda yaptığım herhangi bir çalışmayı ya da bir eğitimle ilgili bir fikrimi, bir projemi duyurduğum zaman bir anda kendi köyüm, ilçem, çalıştığım il, ülkedeki farklı iller, diğer ülkeler, yani bir anda bu paylaşımınız sınır olmadığı için dediğim gibi çok uçsuz bucaksız yerlere gidebiliyor. Aslında bu kimi zaman iyi, kimi zaman kötü bir şey. Çünkü kötü olaylar da maalesef çok çabuk yayılıyor. Ama baktığımız zaman iyi olayların da yayıldığını görüyoruz. O yüzden biz sınıfımızda yapmış olduğumuz, iyi örnek olarak yaptığımız, sınıfta faydasını gördüğümüz, çocuklara dokunduğunu hissettiğimiz çalışmaları bu şekilde paylaştığımız zaman diğer öğretmenlere, öğretmen adaylarına, velilere güzel bir örnek olduğunu görüyoruz. Hatta şöyle bir küçük bir anı anlatayım. Geçen sene geldiğim okulumda dönem başı veli toplantısı yaptığımızda velilerimden bir tanesi böyle hayretle bakıyordu falan. Ne oldu diye sordum. Ya hocam dedi, benim dedi bir büyük kızım dedi. Biz onun derslerine yardımcı olurken dedi yapamadığımız konuları sizin sayfanızdan açıp bakıyorduk. Sonra kızıma ben onları uyguluyordum. Sizin sayenizde çok konu öğrettim ben kızıma dedi.
Şimdi diğer kızımın da öğretmeni olduğunuz için dedi, çok şaşkınım, hayretler içerisinde dedi. Burada bulunuyorum falan diye anlattı. Dediğim gibi gerçekten sınırsız, uçsuz bucaksız. Çok da fazla mesela mesaj alıyorum. Ne bileyim işte İstanbul'daki bir devlet okulundan, İzmir'deki bir kolejden, Diyarbakır'daki bir köy okulundan, küçük bir aileden, büyük bir aileden, yurt dışından birçok mesaj geliyor. Birçok video geliyor, görüntü geliyor. Sınıflarının, evlerinin ne kadar pozitif anlamda değiştiğini, çocuklarıyla daha kaliteli vakitler geçirdiklerini, çocukların eğitime ya da okula, derse bakış açılarının değiştiğini yönünde çok fazla mesaj geliyor. O yüzden dijital medya dediğim gibi iyiye de kötüye de sınırsız bir açık kapıya sahip. O yüzden onu biraz ne yönde kullanacağımız bize bağlı.
Peki şimdi siz anlatıyorsunuz aslında, takip edenler zaten biliyor, takip etmeyenler için de biraz belki de betimlemek orada güzel olacaktır. Dijital medya araçlarını kendi eğitimlerinizde, okulda, sınıflarda çocuklarla nasıl buluşturuyorsunuz hocam? Burada öğrenmeye etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz ki bir yandan da aslında akademik olarak da bu konuyu çalıştığınızı konuşmuştuk geçenlerde bir sohbetimizde. Dolayısıyla biraz bu etkilerine ve neler olduğuna doğru da dönebiliriz.
Evet, aslında şöyle bir durum var. Şimdi teknoloji artık her yerde. Teknoloji evimizde, sınıfımızda, cebimizde. Çocukların da aynı şekilde artık teknolojiye ve dijital medyaya ulaşmak çok kolay oldu. Tabii ki biz de bunun etkilerini hissediyoruz. Olaya şöyle bakmak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi önceden öğretmen profili şöyleydi. Bilginin tek kaynağı öğretmendi. Yani bir bilgiye ulaşmak istiyorsan birinci soracağın kişi öğretmendi. Öğretmen o bilgiyi biliyorsa sana aktarıyor. Bilmiyorsa da çok şanslıysan eğer evine yakın bir işte kütüphane falan varsa gidip oradan ansiklopedilerden bir ihtimal bulabilirdin. Günümüzde artık bu iş tamamen kalktı. Günümüzde her türlü bilgi anında, saniyesinde parmaklarının ucunda. O yüzden bunu kabul etmemiz lazım. Ve ben bir öğretmen olarak şunu da kabul ediyorum. Çok fazla mecra var. Yani YouTube'undan, diğer mecralardan, Web2 araçlarından o kadar fazla kaynak var ki. Ve bu kaynakların içinde her şey var. Mesela ben ilkokul öğretmeniyim. Çocuklara mesela eş anlamlı kelimeleri öğreteceğim. Ya da toplama işlemi fark etmez. Girdiğim zaman mesela YouTube'a girdim, yazdığım zaman yüzlerce video, yüzlerce ders anlatımı, yani yüzlerce kaynak, yüzlerce etkinlik ve açık ve net söylemek lazım, benden güzel anlatıyor çoğu. O yüzden bunu kabul etmek lazım. Yani bizim artık bu saatten sonra çocukların her türlü bilgiye anında ulaşabildiğini zaten kabul edip bizim onlara artık dijitalin veremediğini çocuklara vermemiz lazım. Burada da öğretmenin rolünün değiştiğini fark etmemiz lazım.
O yüzden artık bilgi her yerde, her türlü ortamda onları bekliyor. Bunu biz öğretmen olarak kabul edip bilgi aktarmaktan ziyade bilgiyi onlara ulaşmanın yollarını açmamız gerekiyor. Mesela benim geçen seneki okulumda bir köşem vardı. Araştırma köşesi. Biz mesela oraya kurduk bir tane bilgisayar. Orada işte Google açık bekliyor. Mesela ben genelde çocuklar soru sorduğu zaman çok fazla bilsem dahi cevabını vermiyorum. Vermemeye gayret ediyorum. Ya diyorum ki ben bu sorunun cevabını bilmiyorum. Nasıl bulabiliriz? İstersen diyorum arkadaşlarına sor. Şimdi arkadaşlarına soruyor. Arkadaşları bilirse cevabını alıyor. Bilmiyorsa peki ne yapabiliriz? Mesela kitabımızdan bakabiliriz. Kitabından bakıyor. Bulamadın mı? Sorun değil. Araştırma köşesi orada bekliyor. Gidiyor oradan bilgiyi yazıyor. Bilgiye ulaşıyor. Bu sefer de diyorum ki nasıl buldun? Hangi kaynaktan buldun? Bizimle de paylaşır mısın? Ve hatta iş şuralara kadar geliyor. Bulduğu kaynak. Mesela biz bir tane kelimenin yazılışı hakkında bir tereddüte düştük. Bana sordular. İşte ben farklı bir şey iddia ediyorum. Onlar şöyle, hayır öğretmenim şöyle yazılıyor falan. Dedim bakın. Girdi şimdi baktı falan. Dedim hangi siteden baktın? Dedi ki işte TDK, Türk Dil Kurumu'nun sitesine girmiş. Aa dedim böyle bir sayfa mı varmış? Şimdi ben biliyorum ama bilmemezlikten geliyorum. Oradan mesela Türk Dil Kurumu'nun şeyine girdik. Aslında her kelimenin bir yazılışı olduğu, buraya girip rahat bir şekilde doğrusunu yanlışını öğrenebileceğimizi, anlamını öğrenebileceğimizi vesaire konu konuyu açıyor. Yani bu şekilde biz de çocukların yolunu açabiliriz ve kendi rolümüzü de buna göre biçebiliriz.
Aslında bir sormak istiyordum biraz da belki detaylı açarız diye öğretmenlerin bu durum karşısında nasıl bir rol alması gerektiğini, ama siz zaten 21. yüzyılda bir öğretmenin nasıl çocuklara tek kaynak ben değilim, rehberim ben size, sizi yönlendiririm mesajını verdiğini çok güzel bir şekilde de betimlediniz.
Evet. Şimdi sevgili Taha, şöyle bir durum var, özür dileyerek. Şimdi günümüzde şunu kabul etmemiz lazım.
Tabii tabii.
Bilgi çok hızlı bir şekilde ikiye katlanıyor. Şimdi bunun bir araştırması var. Ben geçen de bu konuyla ilgili bir çalışmaya bakarken şuna rastladım. Bilginin ikiye katlanma süresi. 1900'lerin başında bilgi yaklaşık 100 yılda ikiye katlanıyor. Araştırma bunu gösteriyor. 2000'lerde bilgi yaklaşık 10 yılda bir ikiye katlanmaya başlıyor. 2010'a geldiğimizde 4 yılda bir, 2015'te 2 yılda bir ve günümüzde sadece 6 aydan daha az bir sürede bilgi ikiye katlanıyor. Bu kadar fazla katlanan bilgiyi öğrenciye aktarabilecek kişi varsa ben önünde saygıyla eğilirim. Ama öyle bir dünya artık yok. Bu kadar bilgiyi, bu kadar dolu dolu bilgiyi çocuğa aktarmanın bir yolu yok. O yüzden artık şunu fark etmemiz lazım. Bilgiyi aktarmak değil, çocuklara öğrenmeyi öğretmek. Çocuk o kadar bilgi arasından kendi ihtiyacı olanı alabilmeli ve o aldığı bilgiye eleştirel bir gözle doğruluğuna emin olup alıp hayatında kullanabilmeli. Burada da biz öğretmenlere çok fazla rol düşüyor. Dediğim gibi artık o bilgiyi aktarmaktan ziyade çocuğun önünü açıp bilginin uçsuz bucaksız olduğunu fark edip çocuğa öğrenmeyi öğretmemiz gerekiyor. Burada da aslında çok fazla alt faktör var. Öğrenmeyi öğretmek dediğimiz şey de mesela Çocuğun burada mesela istekli olması gerekiyor. Çocuğun bir okuma alışkanlığının olması gerekiyor. Çocuğun o merak duygusunu bir tetiklemek gerekiyor. Merak duygusunu bir gıdıklamak gerekiyor. Ondan sonra çocuk o gerçek potansiyelini ortaya çıkarıp merak dürtüsüyle beraber, edindiği okuma alışkanlığıyla beraber zaten o çocuk artık yolunu bulacaktır.
Biz dediğinize ek olarak sadece bilginin kaynağına, yani bilgi havuzuna erişmesini öğretmek değil, onun yanında bir de eriştiği bilgiler arasında doğru olanı analiz etmesi, bulması, ortaya çıkartması. Buradan da şuraya doğru biraz dönmek gerekiyor. Bu konuda fikrinizi çok merak ediyorum. Şimdi dijital platformlarda ve bilgiyi aradığımız yerlerde çok bilgi var, çok veri var. Dolayısıyla başta doğru bilgi olmak üzere bizim burada güvenliğimizi etkileyen birçok unsur var. İşte bilgi bir noktası, zorbalık bir noktası. Siz burada güvenli kullanılma noktasında ne düşünüyorsunuz bu platformların? Bir de ebeveynlerin bu konudaki bakış açısını hem de bir aslında öğretmen olarak daha rahat gözlemliyorsunuzdur. Bu iki noktadaki fikrinizi hocam çok merak ediyoruz.
Evet, aslında senin de söylediğin gibi bu konu çok boyutlu bir konu ve şimdi her sene sıralanan becerilerin önem sıralamasında mesela ilk üçte genelde yaratıcılık, eleştirel düşünme ve problem çözme durumları geliyor. Bunların hepsi günümüz çocuğunun, hatta günümüz insanının olmazsa olmazlarından ve bizim de yapmamız gereken bu becerilere biraz daha yüklenmek. Neden? Çünkü dedik bilgi her yerde, her ortamda çocuk anında ulaşabiliyor ve biraz önce de senin de söylediğin gibi bu bilgiyi arasından doğru olanı seçmesi gerekiyor. Kaynağına ulaşabilmesi gerekiyor. Bunun için de bu bilgiye eleştirel bir gözle bakabilmesi gerekiyor. Biz öğretmenler olarak bilginin tek ve değişmez olduğunu değil, çocuklara bilginin değişebileceğini, bilimin katlanarak devam ettiğini, olaylara farklı açılardan, farklı pencerelerden bakabileceğini aktarmamız gerekiyor. Bu konudaki güvenlik konusunda da, ebeveynlerin bakışı konusunda da çok fazla yine pencere var. Bu konuda çok iyi, çok bilinçli aileler var. Bu konuda çocuğunu tamamıyla başıboş bırakan aileler var ve çocuğunu çok fazla sıkan aileler var. Yani bizim maalesef böyle bir ülke olarak böyle bir sıkıntımız var. Yani biz ortayı bulmakta zorlanan bir toplumuz. Ne çok fazla sıkmak doğru, ne de çocuğu tamamıyla başıboş bırakmak doğru. Başta da söylediğimiz gibi aslında çok ucu açık bir mecra, uçsuz bucaksız, sınırı yok. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bunu unutmamak lazım. İkincisi, çocukla konuşabilmeliyiz. Çocukla her türlü konuyu konuşabilmeli ve bunun iyi yönlerinin olduğu kadar kötü yönlerinin olduğunu çocuğa aktarabilmeliyiz. Ve olumsuz durumlarda çocuğun bize bu durumu aktarabilmesinin rahatlığını çocuğa vermemiz lazım.
Yani çocuk bunu hissettiği zaman zaten olumsuz bir durum olduğunda böyle bir şey yaşandı, böyle bir bildirim geldi, ben yanlışlıkla böyle yaptım diye bize aslında dönütlerde bulunuyor. Asıl önemli olan şey çocuktan o dönüt geldiği zaman bizim ona nasıl karşılık verdiğimiz. Çocuğa güzel bir karşılık verdiğimiz zaman çocuk ondan sonra bu şekilde devam edebiliyor. Ama biz dediğim gibi çocuğu çok sıkarsak ya da her şeyi yasaklama moduna geçersek, günümüzde asla artık yasaklama çözüm değil. O yüzden bizim de çocukların da dikkat etmesi gereken bir mecra ve dikkatli olmakta fayda olan bir mecra. Nimetlerinden de fazlasıyla faydalanılması gereken bir mecra. Ben bu konuyu önemsiyorum. Geleceğin de buraya doğru evrildiğini fark ediyorum. Hatta bunun için çocuklara yönelik geçen de sohbetimizi yaptığımız üzere bir tane çocuk kitabı yazdım. O da inşallah yakında raflara düşer. Kitaplara, kitaplıklara, kütüphanelere, sınıflara, evlere ulaşır. Bu sayede de çocuklar, hani dedim ya biraz önce ebeveynin ya da öğretmenin çocuklarla bu konuyu konuşabilmesi lazım. Bu kitapla beraber de bu olumlu iletişim ortamının daha da artacağını ve çocukların da bu konuya daha bilinçli yaklaşabileceğini düşünüyorum. Bu da böyle bir girizgah olsun.
Harika. O zaman tekrar hatırlatalım. Caner Sarıoğlu'nun çok yakında, belki bu podcast'i yayınladığımızda çıkmış bile olacak bir kitabı, özellikle ebeveynler için, özellikle çocukla doğru iletişim için bir araya tekrar ufak bir reklam sokmuş olalım hocam. Çünkü ebeveynlerin 21. yüzyılda, dijital dünyada gerçekten önemli ve kavraması gereken konulardan biri. Dijital ebeveynler de yetişiyor diyelim. Bir yandan son sorumuza doğru geliyoruz. Şimdi son sorumuz biraz daha sizin aslında çocuklarla çok eğlendiğinizi biz biliyoruz. Takip ederek bunu çok rahat görebiliyoruz. Geçtiğimiz senelerden Baki gibi birçok öğrenciniz olduğunu ve sınıf ortamında eğlendiğinizi, eğlenerek öğrendiğinizi de biliyoruz. Ama bunun eğitsel olarak da yapı taşında bulunan bir konu var. Oyunlar, yani oyunlaştırma aslında bunu çocukları size doğru koşmalarına, okula her gün mutlu gelmelerine belki de sağlayan en önemli etken. Burada hocam oyunun ve oyunlaştırmanın eğitimde kullanımıyla alakalı neler söylemek istersiniz? Yani bunu geliştirmek isteyen öğretmenler ya da eğitimciler nasıl bir yol izleyebilir diye son sorumu sorayım.
Evet, teşekkür ederim. Benim için mühim olan konulardan bir tanesiydi. Değinmeniz güzel oldu. Ben şöyle düşünüyorum. Çocukla göz göze gelme ihtimali dahi olan herkesin oyun konusunda derin fikirlere ve uygulamalara ihtiyacı olduğunu, hatta ceplerinde her an bir çocukla karşılaşabilirim diye hazırda birkaç oyun, oyuncak ya da bir yol biriktirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi bu konu şöyle bir konu. Bu konu çocukluğun tarihi kadar aslında eski bir konu, oyun konusu. Ve çok fazla kişi çok fazla şey söylemiş, söylenmiş bu konuyla ilgili. Mesela Goethe'nin bir sözü var. Çocuk oynayarak öğrenir, ciddiyet karşısında şaşırır. Yani bu çocuğun işidir. Çocuğun öğrenmesinin bir numaralı yolu oyundur. Yine aynı şekilde farklı bir söz şöyle der. Yaşlandığımız için oyun oynamayı bırakmayız. Oyun oynamayı bıraktığımız için yaşlanırız. O yüzden burada aslında bize de değiniyor. Oyun sadece çocuklar için değil, bizim için de veli nimet. Şimdi şöyle, çocuk için oyunun yeri, zamanı, ortamı yoktur. Çocuk her türlü yerde, her türlü ortamda oyun oynayabilir, oyun isteği olabilir, oyun kurabilir ve biz maalesef yetişkinler olarak olaya şöyle bakabiliyoruz. Oyun sadece çocuğun eğlendiği, zaman geçirdiği, oyalandığı bir şey gibi görebiliyoruz. Tamam, oyun çok eğlencelidir, çok keyiflidir. Çocuğu mutlu eder ama gerçekten bununla sınırlı değil. Oyunun o kadar fazla alt kolu var ki oyun çocuğun bilişsel gelişimine destek olur. Oyun çocuğun zihinsel gelişimini destekler. Oyun çocuğu fiziksel anlamda geliştirir. Oyun çocuğun sosyal, duygusal bakışını, gelişimini destekler. Bunları unutmamamız lazım. Ve bilimsel açıdan baktığımız zaman da yapılan aslında onlarca, yüzlerce araştırma var. Mesela bir araştırma şöyle diyor. Normalde 400 tekrarla beyinde bir sinaps oluşumu sağlanırken oyun ile sadece 12 tekrarda bunu sağlıyoruz. Yani bunun bilimsel olarak da buna bakmamız gerekiyor. Şimdi oyunun içinde mesela hareket bulunur ve hareketli mesela yine bir yapılan araştırma bir durağan oturan kişinin bir de hareketli kişinin beynini inceleniyor. Hareketli kişinin beyni öğrenmeye daha açık. Oyunun içinde de hareket vardır. O yüzden sınıflarımızdan, evlerimizden oyunu eksik etmememiz gerekiyor ve şunu unutmamamız lazım. Oyun çocuklar için yetişkinliğin temellerinin atıldığı yerdir. Bunu unutmamamız lazım. Çocuk oyun oynuyor ama bir yandan da yetişkinliğin temellerini atıyor. Nasıl yani hocam? Şöyle mesela birkaç örnek verelim. Çocuk oyunda girdiği rolle, oyunda yaptıklarıyla, oyunda arkadaşlarıyla geçirdiği zamanla, davranışlarıyla geleceğin temellerini ve kişiliğinin temellerini atıyor. Mesela biz sokaklarda oyun oynayan o son şanslı nesil olarak mesela bizde bir kural vardı top oynarken sokakta. Biz şey derdik, topa abanmak yasak derdik. Abanmak yani sert vurmak. Neden topa sert vurmak yasak? Çünkü empati yapıyorduk. Karşıdaki kişiyi düşünüyorduk. Aslında biz buna oyun olarak bakıyoruz ama içinde bakın empati var. Ya da mesela bizde bir kural vardı. Topu atan alır. Bak aramızdaki en küçüğe aldırmıyoruz. En zayıfa aldırmıyoruz. Kim atıyorsa o alıyor. Ne kadar adalet. Ve yine Sunay Akın'ın bir kitabında şöyle bir ifade var. Sokakta oynanan oyunla ilgili.
Bizde kalenin boyu kalecinin boyuna göre ayarlanıyor. Yani kalecinin boyu küçükse ona göre bir kale, hayali bir kale çiziliyor ya da uzunsa ona göre hayali bir kale çiziliyor. Bakın kaledeki kişiye göre kalenin boyu değişiyor. Adalete bakar mısınız? Mesela yine aynı şekilde zamanlama, planlama vardır. Neden? Çünkü bizim oyunların süresi bellidir. Akşam ezanı. Akşam ezanına kadar oynarsın. Akşam ezanı okunduğu anda artık oyun biter. Mesela bizim o neslin zamanlama becerisi, zaman yönetimi becerisi daha iyidir. Baktığınız zaman böyle çeşitli örnekler verebiliriz. Bunların hepsi aslında çocuğun yetişkinliğe yaptığı bir yatırım. Dediğim gibi oyunu sadece eğlence, zaman geçirme, oyalanma olayı değil, tamamen yetişkinliğe yapılan yatırım, yetişkinliğin temellerinin atılması olarak görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve yine en başta da söylediğim gibi herkesin çocukla göz göze gelme ihtimali dahi olan herkesin cebinde çocuklarla her an her şekilde eğlenebileceği, oynayabileceği oyunlar biriktirmesi, basit de olsa oyunlar biriktirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da derya deniz bir kaynak var. Yüz yüze, dijital mecralarda çok fazla eğitim var. Katılın. Bu konuda çok fazla kitaplar var. Zaten yazdığınız zaman hem dijital açısından oyunlar çok fazla, yine aynı şekilde fiziksel oyunlar çok fazla. Bunları sınıftan eksik etmememiz gerekiyor. Bu nesil bizim kadar şanslı olmayabilir. Biz sabah çıkıp akşama kadar sokakta oynayabiliyorduk ve gayet güvenli bir şekilde zaman geçirebiliyorduk. Ama onlar bizim kadar şanslı değiller. Onların da bizden çok daha iyi olduğu noktalar var. Bizim neslin de onlardan iyi olduğu noktalar var. Ama onların bu eksik kalmışlığını da biz bir yandan tamamlamamız gerekiyor ve burada da asıl önemli olanın ebeveyn ve öğretmen, okuldaki ortam olduğunu unutmamamız gerekiyor ve çocuklara göre de buraları planlamamız, düzenlememiz gerekiyor.
Çok güzel veriler var konuştuğunuz. Ben özellikle hepsini tek tek notta aldım. Zaten genel olarak öğrenmeyi öğrenmek ve burada işte öğretmenin, ebeveynin rolleri üzerine de çok güzel noktalara değindik. Ben çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ordu'nun bir köy okulundan, oradaki çocukların hayatını değiştiren taraftan bugün burada işte Türkiye'de, belki dünyada burada dinleyen kişilerin de o etkisini, o değişimine de kaynak olduğunuz için, katıldığınız için çok teşekkür ederim tekrar.
Estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum. Davet için de, ilgi alaka için de, söylediklerim içerisinde en ufak bir katkım olacaksa da ne mutlu. Herkese teşekkür ediyorum.
Geleceğin Ekranı projesinin podcast serilerinden bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki podcast'te görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.